Merhaba, şimdi B A S C M hisse senedinin son üç aylık performansını analiz ederek hissenin genel durumunu ve yirmi beş T L fiyat hedefine ulaşma olasılığını değerlendireceğiz. Sade ve net bir şekilde teknik göstergeler ve tarihsel veriler ışığında hissenin potansiyelini ele alacağız. Son üç aylık verilere baktığımızda B A S C M hissesi sekiz Mayıs iki bin yirmi beşte dokuz virgül yirmi bir T L'den işlem görmeye başladı ve altı Ağustos iki bin yirmi beşte on sekiz virgül yetmiş beş T L'ye ulaştı. Bu dönemde hisse özellikle Temmuz ve Ağustos aylarında güçlü bir yükseliş trendi sergiledi. yirmi dokuz Temmuz'da on dört virgül yetmiş iki T L, otuz Temmuz'da on altı virgül on sekiz T L, otuz bir Temmuz'da on altı virgül otuz sekiz T L ve son olarak altı Ağustos'ta on sekiz virgül yetmiş beş T L'lik kapanış fiyatları dikkat çekiyor. İşlem hacmi tarafında altı Ağustos'ta beş yüz kırk bin lot ve otuz Temmuz'da sekiz yüz yirmi yedi bin lot gibi yüksek hacimler yükselişin güçlü alıcı desteğiyle gerçekleştiğini gösteriyor. Ancak bazı günlerde, örneğin beş Haziran'da sadece on beş bin lotluk hacimle likiditenin düşük olduğu görülüyor. Teknik göstergelere geçelim. Hisse kısa ve uzun vadeli hareketli ortalamaların tamamının üzerinde işlem görüyor. beş günlük basit hareketli ortalama on altı virgül altmış yedi T L, on günlük on beş virgül yirmi dört T L, yirmi günlük on üç virgül elli üç T L ve iki yüz günlük on bir virgül yirmi bir T L seviyesinde. Üstel hareketli ortalamalarda benzer bir tablo çiziyor. beş günlük E M A on altı virgül seksen dört T L, on günlük E M A on beş virgül altmış iki T L ve iki yüz günlük E M A on bir virgül otuz yedi T L. Bu hissenin hem kısa hem uzun vadede güçlü bir yükseliş trendinde olduğunu doğruluyor. Momentum göstergelerine bakarsak, on dört günlük R S I seksen üç virgül elli altı seviyesinde ve aşırı alım bölgesinde. Williams R göstergesi sıfır noktasında, yani tamamen aşırı alım konumunda. beş günlük stokastik K değeri seksen virgül yirmi bir, stokastik R S I ise seksen dokuz virgül kırk. Bu göstergeler alıcı baskısının çok yüksek olduğunu ancak kısa vadeli bir düzeltme riski taşıdığını gösteriyor. M A C D bir virgül yetmiş iki ile sinyal hattının bir virgül yirmi dört üzerinde, histogram sıfır virgül kırk sekiz ile pozitif bölgede, bu da yükseliş momentumunun devam ettiğini işaret ediyor. on günlük momentum altı virgül sıfır yedi ve on dört günlük R O C yüzde altmış üç virgül yetmiş altı. Son on dört günde fiyatın yüzde altmış üç arttığını gösteriyor. Trend göstergeleri de oldukça güçlü. on dört günlük A D X kırk virgül sıfır dokuz seviyesinde. Bu da trendin sağlam olduğunu doğruluyor. Aroon Up yüz, Aroon Down sıfır ve Aroon osilatörü doksan iki virgül seksen altı yükseliş trendinin baskın olduğunu gösteriyor. on dört günlük yönlü hareket indeksi D X ise altmış dört virgül elli dört ile alıcıların kontrolü elinde tuttuğunu teyit ediyor.
Volatiliteye bakarsak on dört günlük A T R sıfır virgül altmış yedi T L, yani günlük hareket fiyat hareketliliği makul seviyelerde. Bollinger Bandlarında hisse on yedi virgül doksan dokuz T L'lik üst banda yakın. Bu da aşırı alım sinyalini destekliyor. C C I göstergesi yüz seksen dört virgül elli üç ile yine aşırı alım bölgesinde. O B V dört virgül kırk dokuz milyon hacimle desteklenen bir yükseliş trendini gösteriyor. Şimdi yirmi beş T L fiyat hedefinin olasılığına bakalım. Hisse şu an on sekiz virgül yetmiş beş T L'de ve yirmi beş T L'ye ulaşması için yaklaşık yüzde otuz üç virgül artış gerekiyor. Son üç ayda hisse dokuz virgül yirmi bir T L'den on sekiz virgül yetmiş beş T L'ye çıkarak yüzde yüz üçlük bir artış gösterdi. Bu bağlamda yüzde otuz üçlük bir yükseliş geçmiş performansa kıyasla makul görünüyor. Mevcut trendin gücü A D X, Aron ve M A C D gibi göstergelerle destekleniyor. Eğer hacim örneğin günlük beş yüz bin notun üzerinde kalmaya devam ederse hisse önce yirmi T L'lik psikolojik direnci test edebilir, ardından yirmi beş T L'ye doğru hareket edebilir. Bu hareket mevcut trendle iki üç hafta içinde gerçekleşebilir. Ancak riskler de var. R S I, Williams R ve Stokastik R S I gibi göstergeler aşırı alım bölgesinde olduğu için kısa vadeli bir düzeltme riski mevcut. Hisse on beş virgül elli T L bandına geri çekilebilir. Destek seviyeleri olarak on sekiz Temmuz'daki on bir virgül otuz beş T L ve sekiz Mayıs'taki dokuz virgül yirmi bir T L önemli. Düşük hacimli günlerde likidite eksikliği fiyat hareketlerini daha volatil hale getirebilir. Yine de hacim desteği devam ederse yirmi beş T L'ye ulaşma olasılığı yüzde altmış ile yetmiş arasında değerlendirilebilir. Sonuç olarak B A S C M hissesi güçlü bir yükseliş trendinde. Teknik göstergeler alıcıların kontrolü elinde tuttuğunu ve momentumun devam ettiğini gösteriyor. yirmi beş T L hedefi mevcut trendin devam etmesi ve hacmin güçlü kalması durumunda ulaşılabilir. Ancak aşırı alım sinyallerine dikkat ederek on beş virgül elli T L civarındaki destek seviyelerini izlemek önemli. Piyasayı yakından takip edin ve risk yönetimini önceliklendirin.